Isırabilir.
Isırmasın elinizi.
Geri
Şöyle içine
Koy koy.
Poşeti alsana.
Akçakoca Kocaeli yolunda seyir görevi esnasında yol üzerinde yaralı halde şahin veya doğan olduğunu tahmin ettiğimiz bir kuş gördük. Araçlar ezmek üzereydi. Daha fazla yara, e, zarar görmemesi için hemen e, kuşu yakaladık. Bir kutuda muhafaza altına aldık. Düzce Milli Parklar'la görüştük. Kendileri en kısa zamanda gelip bu kuşu bizden teslim alıp tedavisini yapacaklar.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık arkadaşlar.
Sağ ol.
Oo. Maşallah.
Güzelmiş değil mi? Baksana.
Saldırır mı? Şöyle tutalım kendini.
Yok, ısırır.
Isırır ısırır.
Ama böyle de kendine zarar verir.
Bunu ısırabilir.
Isırmasın elinizi.
Geri
Şöyle içine.
Koy koy.